Akrep kadınının yaklaşımı, akrep kadını partnerinin güçlü ve kararlı olmasını tercih eder. Zayıf bir eş ya da kararsız bir ortakla yan yana gelmek istemeyecektir. Zayıflıklardan hoşlanmayan bir yapısı vardır. Tutkulu bir aşk hayatı arayan akrep kadını, hafif ve yüzeysel ilişkilerden kolayca sıkılabilir. Duygusal hayatında son derece yoğun ve çoğu zaman ya hep ya hiç diyebilecek bir tutum içinde olabilir. Aynı zamanda cinsellik bu kadının hayatında son derece önemli bir yer tutabilir. Özellikle Venüs de Akrep burcundaysa, daha yakıcı ve huzursuz, sahip olmacı eğilimler öne çıkacaktır. Böyle birisi, ihanete uğradığını anlarsa, intikam peşinde koşacak ve affetmeme yanlısı davranacaktır. Haritasında daha fazla hava elementi olan akrep kadınları ise duyguları ile yüzleşmekte daha şanslıdırlar ve mantığın öne çıkmasıyla birlikte, dayanıklı olma yeteneklerini iş hayatına çok daha kolayca aktarabilirler. Akrep kadının hırslı olması onu iş hayatında çok daha etkin kılabilir. Rakiplerinin zayıf yönlerini kolayca görebilen bir yeteneğe sahip olmaları sayesinde sessiz ve derinden ilerleyeceklerdir. Maddi konularda akılcı ve tutumlu olmalarına karşın, ani harcamalar ve tutkulu zevk anlayışları yüzünden tüm birikimlerini sonuna kadar tüketmek gibi bir eğilimleri de vardır. Beraberliklerinde Venüs ve Ay'ın bulunduğu burca da dikkat etmek gerekir. Eğer Venüs Terazi ya da Başak burcundaysa, Akrep'in tutkulu ve yoğun yapısı yerine daha akılcı ve soğukkanlı bir karakter söz konusudur. Venüs ateş elementinden yaydaysa bu akrep kadınları daha deneyimci ve maceraperest eğilimlere sahip olabilirler. İlişkilerde duyguların yapıcı yollara kanalize edilmesi bu kadının mutluluğu açısından büyük bir önem taşır. Akrep sabit bir burç olduğu için gelip geçici beraberliklerden yana değildir ancak gerçek anlamda ne aradığını bulması ve ilişkilerde güven duyması oldukça zaman alacaktır. Akrep kadının daha rahat ve emin olabilmesi için kendi kendini analiz etmeyi öğrenmesi gereklidir. Yeni bir beraberlikte bunun sadece fiziksel bir çekimden mi yoksa başka diğer nedenlerden ötürü olup olmadığını sorgulamayan akrep kendini daha sonra beraberliklerin zincirinde ve huzursuzluk içinde bulabilir. Karşısında güçlü ve kararlı partnerler bulmak ve kimi zaman acımasızlık duygusunu da frenlemek zorundadır. Eğer akrep kadını hayatında sadece maddi güven ya da fiziksel keyifler yolunda ilerlemeye çalışıyorsa, bu durum ilerleyen yaşlarda önemli bir mutsuzluk ve kriz kaynağı olabilir. Akreplerin hayata karşı daha derin bir anlam ile bağlanmaya büyük bir ihtiyaçları vardır.